İnsanlara adaleti sevdirmek istiyorsanız, onlara adaletsizliğin sonuçlarını iyi göstermeniz gerekir. Sermaye artışına doğrudan yol açan faktör çalışma değil, tutumluluktur. Ortak çıkar, bireylerin insanlıklarına dayalı değildir, bencilliklerine dayalıdır. İnsanlar parayı paradır diye istemezler. Onunla satın alabilecekleri şeyin hatırı için isterler. Üretilen mallar para satın almak yanında pek çok ihtiyacı giderirler. Fakat para, malları satın alma dışında herhangi bir ihtiyacı gidermez. Sahip olduklarımızdan mahrum bırakılmak, sahip olmayı ümit ettiklerimiz konusunda hayal kırıklığına uğramaktan daha fecidir. Bir kişi harcamalarını anlamsız nesnelere, minik giysi ve mobilya süslerini mücevhere, biblolara ve oyuncaklara yönelttiği zaman yalnız bir işe yaramazlığın değil, aynı zamanda bencil ve bayağı bir karakterin de göstergesidir. Bir kişi ürettiğinden çok tüketiyorsa, başka bir gelir kaynağı bulamadığı takdirde mutlaka fakirleşecektir. Aynı şekilde bir ülke ürettiğinden fazlasını tüketirse fakirlik kaçınılmazdır. Başkalarının aşırı kazançlarından şikayet ederler. Fakat kendilerininki hakkında bir şey söylemezler. Her zaman ve her yerde değerli olan az bulunandır ya da edinmek için fazla emek gerektirendir. Ucuz olan ise kolaylıkla ve çok az emek ile elde edilendir. Acı, zihinsel olsun, bedensel olsun hazdan çok daha keskindir. Acıyı asıl hisseden kadar şiddetli bir hisse kapılmasak da acı hazdan çok daha canlı ve bariz bir histir. İnsanlık, temelde büyüklüğü değil, sevgiyi arar. Birinin başına iyi bir şey geldiğinde ya da birisi bir talihsizliğe uğradığında o kişiyi anlamamız daha kolaydır. Fakat tahrik edildiği için öfkelenen birinin hissettiği tutkularla ilgili genel bir fikre ulaşmamız ise çok zordur.
Fakat para öyle bir maldır ki herkes bunun tüccarıdır. Hiç kimse bunu tekrar satmak üzere almaz ve normal halde bunun son alıcısı ve tüketicisi yoktur. Üretimin tek sonucu ve amacı tüketimdir ve üreticinin çıkarı ancak tüketicinin çıkarını sağladığı oranda desteklenmelidir. İş gücü ücretlerinin yükselmesine sebebiyet veren şey, milli zenginliğin belirli bir zamandaki fiili büyüklüğü değil, sürekli artışıdır. Akıllı bir insan için 10.000 cahil hayranın coşkulu alkışlarındansa, muhakemesi kuvvetli tek bir akıllıdan hak ettiği onayı almak çok daha tatmin edicidir. Hemen hemen bütün memleketlerde hükümdarın geliri, halkın gelirinden elde edilir. Toprağın paylaşılmadığı, insanların yanlarında taşıyabildikleri barakalarda yaşadığı yerlerde, canlı mallardan oluşan tüm mülklerini yanlarında taşıyabilen insanlar, toprakla herhangi bir yakınlık kuramazlar. Bu yüzden barbar toplumlar ülkelerini terk etmeye çok eğimlidir. Eğer bir ülkede aynı yönetim uzun süredir iş başındaysa, eğer uygun gelirlerle destekleniyorsa ve eğer aynı zamanda yönetim üstün yetenekli kişilerin elindeyse, otorite en mükemmel halindedir. Okulların çocuklardan aldıkları çoğu zaman getirilerinden fazladır. Aile içi eğitim doğanın bir hediyesi iken toplumsal eğitim insanın bir icadıdır. İnsanlar hayattaki varlıkları ve gelecek hayattaki mutluluklarıyla ilgili hususlara o kadar ilgi duyarlar ki, hükümet onların ön yargılarına boyun eğer ve kamu huzurunu temin etmek için onların onaylayacakları bir sistemi kurmak zorunda kalır. Yıkılmaya doğru en hızlı giden ülkelerde ise kar her zaman en yüksektir. İnsanlar gibi toprak sahipleri de ekmediklerini biçmeye bayılır. Toprağın doğal mahsulü için bile bir bedel isterler. Her bireyin kendi koşullarını iyileştirmeye yönelik doğal çabaları dışarıdan yapılacak herhangi bir yardımdan çok daha yararlıdır ve toplumda servet ve refahın artması için yeterlidir.
Cumhuriyetçi bir yönetimin doğması için bir ülkenin şartlarının yalnızca toprağın ekilmesiyle ilgili olanların değil, diğer ticaret alanlarının gelişmişlik seviyesinin de elverişli olması gerekir. Bu kanunların doğrudan hedefi iç piyasada bolluk yaratmak değil, fakat tarımı desteklemek aldatmacası altında tahılın parasal fiyatını mümkün olduğu kadar yükseltmek ve böylece iç piyasada mümkün olduğu ölçüde daimi kıtlık yaratmaktı. Başka insanların bizim ruhumuzdakilerle özdeş duygular içinde olduklarını görmek kadar hoşumuza giden bir şey yoktur. Başkaları için bu kadar çok, kendimiz içinse bu kadar az şey hissetmek ve bencilliğimizi baskılamak insan doğasının kusursuz tarafıdır. Yeryüzünde zenginlik sabit değildir. Emeğin, sermayenin, toprak ve doğal kaynakların, girişimciliğin, kısaca eldeki üretken kaynakların akıllıca ve ustaca kullanımıyla artırılabilecek, başkalarından bir şey çalmadan, eksiltmeden, haksız yere başkalarının elindekine el koymadan çoğaltılabilecek bir şeydir. Başka bir deyişle, zenginlik veya servet pastası başkalarından çalmadan, onlara zarar vermeden de büyütülebilir. Zengin bir ülkenin de zengin bir adam gibi içinde para kaynayan bir ülke olduğu sanılır. Para bir mübadele aracıdır. Piyasayı görünmez bir el ilişkilendirir. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Bilim, batıl inanç zehrinin büyük panzehiridir. Yürütme erkinin geçici hevesine göre yargıcın memurluğundan çıkarılması ihtimali olmamalıdır. Maaşın aksamadan ödenmesi, yürütme erkininin iyi niyetine, hatta tutumluluğun yerinde olmasına bile bağımlı kalmamalıdır.